Mehmet Okuyan bir gün oruç bozmaya bir gün kaza tutulur. altmış bir gün diye bir şey yok. Cezalar birebirdir diye Kur'an söylüyor diyor.
Hı hı.
Bir de oruç iman eylemidir deyince spiker çarpıcı bir açıklama diye söylüyor hocam.
Şimdi ortada bir demagoji var. Oruç iman eylemidir.
Evet.
Bunun neyini çarpıcı bulmuş ki acaba spikerde? Spiker de bir komedi yani. Neyini bulmuş? Zaten bütün yaptığımız ibadetler imanın gerektirdiği bir eylem değil mi? Ortalığı yani bulandırmak için söylenmiş bu iman eylemidir. Namaz nedir? İmansız eylem midir namaz? Allah'ın farzlarının hepsi imanın gerektirdiği bir eylemdir. Çarpıcı açıklama neresiyse bilmiyorum artık. Neresini çarptıysa spikerin. Allah Subhanahu ve Teala bir kişi yanlış yaptığı zaman birebir diye söylediği yoldan çıkıp ortalığı yine karıştırmak niyetiyle bir söz atıyor Mehmet Okuyan, fakat anlayamayan. Şimdi oruç nedir? Orucun Allah katında tartısı nedir? Sen birebirden fazla diyorsun bu altmış gün cezayı ama bir günlük orucun kıymetini sen biçemiyorsun ki, onu Allah biçer Celle Celaluhu. Bunu bozmak altmış güne mukabele ediyor. Orucun sevabını anlatırken Allah Subhanahu ve Teala "As-savmu li ve ana eczi bihi." Oruç benimdir. Onun mükafatını ben veririm. Siz orucun kıymetini, kadrini bilemezsiniz. Vereceğim mükafatı idrak edemezsiniz dedi. Şimdi evet, ceza birebirdir ama cezayı yediğin suçun miktarını ve değerini tayin eden haktır. Bu orucu bozmanın cürmü Allah katında ne olduysa odur onun birebirlik cezası. Allah diyor ki başlayıp da bozduysan altmıştır bu. Bunun cezası da altmıştır. Kur'ani gidiyoruz diyen Mehmet Okuyan'a o zaman söyleyelim. Adam ila yapıyor. Hanımına diyor ki senin işte sırtın bana benim annemin sırtı olsun. Allah bunu altmış gün oruç cezası veriyor. E ne diyeceksin buna? Kur'an'la sabit bu. Sana göre birebir diyordun ya hani. Birebir nedir? Tamam, o zaman Mehmet Okuyan'ın düşüncelerine göre tamam, geri aldım sözümü. Allah ne diyor? altmış gün oruç tutacaksın. Yani birebirlik cezanın miktarını, cürmün ağırlık miktarını Allah tayin eder. Bir günlük orucu bozmanın cürmünün karşılığı altmış gün olarak tayin edildi Allah katından. Bu o e, orucun ne kadar kıymetli olduğunu gösteren bir işarettir.
Allah katında Sübhanahu ve Teala. Bir de başlanılmış ibadeti bozmak ağırdır yani. Bunu gösteriyor bunlar. Bunları Allah ve Resulü tayin eder. Kur'an'a göre gidiyoruz deyip hadisi kabul etmeyen tip bunlar. Fakat bu tipler otuz ciltlik kırk ciltlik tefsir yazıyorlar bir de. Bak görüyor musunuz? Ne kadar hayasız, ne kadar edepsiz bir algının insanları. Kur'an'da böyle bir şey yok diyor. Hadis-i şerifte olduğunu biliyor. Hadisleri kabul etmiyoruz. Biz Kur'an'a bakıyoruz diyor. Ondan sonra da millete tefsir kitabıyla resim çektiriyor. Alın bu kitapları. Ne bu kitaplar? Benim Kur'an'a ek olarak yazdığım kitaplar. E sen demiyor muydun? Peygamberin sözü bile dense Kur'an'dan başkası alınmasın. Ha, senin sözün peygamberin sözünden de üstün müdür yani? Peygamberin sözünü almayalım, Mehmet Okuyan'ın sözünü alalım. Tefsirlerini okuyaraktan yani. Bu insanlar, bu işte e, algının insanları orada koyuyorlar cahil spikerleri de. O da bir şeyler diyecek ya işte programı seyredilsin diye çarpıcı açıklama, bilmem parlayıcı açıklama. <laughs> Çarpıcı değil, batırıcı açıklama aslında. Batırıyor konuyu, mahvediyor, gidiyor. Allah muhafaza buyursun.
Amin.
İşte bu mealciler dediğimiz gruplar kardeşlerim, bunlar, bunların dini yok yani. İstediği kadar ben Müslümanım desinler. Ne derlerse desinler. Hadisi şerifi inkar edenin dini yoktur. E onları dinleyen, onların yolunda gidenler kimin yolunda gittiğini bilsin. Yarın herkes kime uyduysa burada Allah'ın huzuruna onunla çıkacak. İmam Mehmet Okuyan olanın nerede duracağı, nereye gideceği Allah muhafaza buyursun. Peygamber Zişan gibi bir Şah-ı Resul'ün sözünü çöpe atan tipler bunlar. Sen bununla gideceksin. Allah'ın Habibinin sözünü çöpe atanlarla Allah'ın huzuruna çıkacaksın, düşün. Allah muhafaza buyursun.
Amin.
Demagoji yapıyor bunlar yani. Tamamen ortalığı bulandırmak için söylemiş oldukları sözler bunlar.